Gel geçiyoruz ortaya. Alıyorum ikisi. Koru beni. Aldım gel. Sayaç git.
Bize mi geliyor?
Fark bilmiyorum. Şu an ittiriyorlar jet ski'yi denize doğru.
Yukarıya çıkamaz mıyız hızlıca?
Bekle dur. Kim bunlar? Tanımıyorum. Gel. Burada kal. Taşın arkasında kal. Bir şey olursa vururuz. Gel. Dur. Bekle. Adadan şüpheleniyorlar şu an.
Sana bir söyleyeyim abi, üstü çıkarlarsa sıkıntılıyız bu arada.
Evet gel. Tur atıyorlar. Görecekler bizi. Gördüler. Gördüler gördüler. Gel.
Gel üste.
Gel. Üstten vuruyoruz bunları. Sıkıntı yok.
Aldık aldık biz.
Bizde bunlar.
Birini indirebilir abi.
İndirirse vururuz. Vur.
Sağdan.
Gel.
Sudaki
İndiler. Gel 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 burada burada. Gel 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 gel. Çok kötüyüm çok kötüyüm çok kötüyüm. Geri çık geri çık geri çık geri çık. Gel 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 geri çık. Geri çık.
Zırh değiştiriyorum, koru. Sağındayım.
Ne taraftasın?
Sağındayım. Gör.
İyi mi?
Gel geldi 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 geldi. Geldiler. Siyahlıya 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 gel. Bas üstlerine bas. Bas üstlerine. Bas üstlerine.
Açıkta kalacağız. Geri
Atayım mı?
Ne? Jet ski'leri nerede bunların? Helikopter geldi.
Zırh değiştirmem.
Helikopter geldi. Jet ski'yi çözmeye çalışıyorum. Koru beni. Koru beni, koru beni, koru.
Seri.
Bin arkama, bin arkama. Hadi bay bay. Amına sikimin orospu çocukları size.
Orası çocukları ya.
Yatın aşağı.
Kötüyüm bu arada ben.
Ben de kötü. Ama helikopter bize takılacak.
O siyah niye düşmedi amına koyayım?
Bilmiyorum.
Dışarıdan adamlardan yardım çağırayım mı?
Çağıracağım ben şimdi, bekle.
Burada zırh giyebilir miyim lan?
Giy. Hadi aç Sezer telefonunu, sikeceğim şimdi.
Tamam ben adam topluyorum, bekle birazdan.
Dur.
Efendim?
Alo. Sezer çabuk silahlan, polise çatışacağız.
Ne oldu? Çabuk silahlan, polisle çatışacağız, okey. Okey.
Şu an arkamızda bize takıldılar. Üstümüzde X'ler var. Polis silahı falan var üstünde.
Tamam üzümdeyim, geliyorum. Silah almaya gidiyorum.
Ya senin üzümünü sikeyim, hadi çabuk.
Hayır, o taraftayım. Gel Nazlı, gel buraya gel.
Ha anladım.
Hadi kapa.
Çabuk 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 çabuk.
Arası çağırayım mı ben de?
Dur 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 dur. Hadi açın. Ha alo.
Efendim?
Ferit çabuk hazırlanın. Üstümüzde 25x polis silah falan filan var. Üstümüzde polis var, bize geliyor.
Neredesiniz?
Şu anda şehre doğru jet ski ile geliyoruz.
Tamam. Da şu an aranıyor yani, kat kat yemeyelim.
Yani korkutma ateşi bile açabilirsin. Şu an üstümüzde helikopter var.
Okey de dur bakalım.
Üstümüz dop dolu yani, anladın mı?
Okey yani toparlamaya çalışayım. Toparlayamazsam yapacak bir şey yok. Kaçmanız lazım.
Yapacak bir şey yok ne ya, <laughs> Allah. Tamam kapat.
Ne oldu?
Dur bekle.
Allah'ım sen bana akıl fikir ver ya Rabbim. Okey.
Dur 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 ben halledeceğim.
Benim can kombinimi biliyorsun.
Okey.
Ben de banka planındaki kıyafetteyim.
Tamam.
Şeye sürdüm bu arada, yani şey yaptım. Ne onun adı lan?
Alo telsiz.
Havalimanı.
5'te 5.
Havalimanı mı?
Havalimanı ucunu biliyor musun?
Havalimanının evet şu an havalimanının
Ben mi?
Adadaki adadaki amına koyayım.
oradayım ben zaten.
Ferit neredesin sen?
Adadayız. Adaya geldik.
Sen adada mısın?
Buraya geldik, şimdi geldik.
Adaya geldik, gelmeniz lazım.
Ya, ha gördük sizi. Siz misiniz o şeyde yapan, şeyde giden? Üstünüzde helikopter var.
Jet ski biziz.
Bak karadayız biz.
Aras neredesin Aras?
Kiralık arabayla karadayız.
Tamam siz hazırlanın çabuk.
Havalimanının ucuna çek.
Arkamıza jet ski geldi.
Tamam buraya çekin.
Aras neredesin Aras?
Beyler neredesiniz? Geliyorum.
Bak şöyle yapın. Dinle.
Luna Park'a gel, tekne çöz.
Tamam, Luna Park'a geçiyorum.
Bir dinleyin beni şimdi abi.
Galiba çatışma başlayacak tekrardan.
Yapacağınız şeyi söylüyorum abi.
Yan.
Yapacağınız şeyi söylüyorum. Biz bir yere geçeceğiz. Size konum atacağız. Onu bırakıp düzgün bir şekilde şey yapacaksınız, tamam mı? Bir yere çekeceksiniz o polisleri.
Abi
<laughs>
Sikeceğiz mi?
burada arkada tekne polisi var bu arada.
Dur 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 dur. Biz onu kovalıyoruz şu an.
Yok oğlum jet ski'si falan.
Polis kovalıyoruz amına koyayım.
Bir dakika polisi kovalıyoruz şu an, korkutuyoruz.
Korkutmayın da şey yapmasınlar.
Yok yok. Öyle değil. <laughs>
Şu an havalimanından çıktık, başka bir konuma geçiyoruz.
Gel buraya.
<laughs>
Aras tekne boş. Ben de arıyorum.
Luna Park'a geçiyorum şimdi hemen.
Şu an Müco'nun parası kalmış, yatırıp geliyorum.
Oğlum birazdan sudan John Brown çıkacak amına koyayım, dur.
Ufak para yatırıyoruz. Üstümüzde mücadele parası kalmış.
Bak şimdi bak döneceğim o bana geldi.
Oraya yatırıp
Helikopter var.
uçak deyince ne bileyim. 16 falan geldi.
Ferit konum atsanıza üzümün oradayız, yola çıkıyoruz.
Biz başladık abi, gidiyoruz.
Başladık şu anda. Şimdi bir jet ski bir helikopter.
Tamam. Ya ne yapacağız? Bir karar verelim. Şey yapalım mı?
Şimdi komiserim biz bir şey yapmadık.
Teslim olacaksınız.
Biz bir şey
Gözcü kulesi var.
Tamam.
yapmadık.
Gözcü kulesinin orada.
Abi şu teknenin ucunu çek amına koyayım, düşman götüne ya.
Bir konum attım, gördün mü Alp? Biz oradayız şu anda ama yani ona göre nasıl bir şey yaparız bilmiyorum.
Öyle tekne ucu mu olur amına koyayım ya?
Efendim Carlsberg konuşmadı. Ha.
Bak ben sana bir konum attım. Biz şu an Ferit beraber o konumdayız. Ne yaparız bilmiyorum ama nasıl bir şey yaparız. Jetski'dekiler ne yapar, adamlar ne yaparlar hiç fikrim yok. Ona göre bir hareket çekin yani kendinize.
Biz bunları burada bile vururuz ki şimdi bir tane teknede bir tane kişi var, jet ski'de bir kişi var. Biz iki kişiyiz.
Bekleyin abi, iki kişi gidiyoruz bak.
Ama hayır abi, şöyle bir olay da var. Biz bunları vurursak 2-3 çağıracaklar.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şey,
Zaten adamları vurmak için şey yapmıyoruz. Sizi çökmek için yapıyoruz, siz kaçacaksınız.
Sezer. Sezer.
Evet.
Sezer, ne zaman gelirsiniz buraya?
Üzümün oradan çıktık işte, hesap et. 3 dakika falan.
3 dakika, tamam. Çabuk gelin. Yapacak bir şey yok. En kötü bunları vurup geliyor musunuz zaten bugün?
Abi hepsinin arkasındayız şu an.
Karaya çıkın, karaya. Karaya çıkın.
Görür.
Peşinizden gelsinler karada.
Görür.
Arkamızdasınız, gördüm sizi.
Gelin buraya.
Gördük, gel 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 gel.
Gidiyoruz.
Evet, karaya çık.
Karaya oradan.
Tamam.
Demedik kız da. Koş kanka. Buraya doğru koş. Bekle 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 bekle. Bekle insinler.
Hudson görüş almaya devam
Silah çektiler. Silah çektiler.
Atış alıyorum, atış alıyorum. İyi ki dalmamışım çimenliğe ya.
Ferit bana doğru gel.
Çok iyisin.
Çok az kaldı. Kara tarafındakiler, deniz tarafındakiler onlar mı?
Şu galiba öyle gördüm.
Yok bana çelik yelek verin. Çok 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 çok.
Gel gel gel.
Faysal'ı arıyorum, Faysal'ı
Aras Aras yukarı, Aras yukarı.
Yeri olmayan yanıma gelsin. Yeri olmayan gelsin.
Aşağıdayım, kıyıdayım.
Bir dakika, tekrar siz misiniz?
Siz sesli gelin kıyıya, kıyıya gelin.
Geldim.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Toplan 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 toplan.
Beni gör, beni gör, beni gör, beni gör. Beni gör, beni gör.
Bendesin bende.
Tekne gözüm bir tane, tekne gözüm.
Go go go.
Durumu çok kötü bir.
Yelek diyorum, beni koruyun. Yelek, yelek
Tekne gözün gitmemiz lazım, tekne gözün gitmemiz lazım.
Şu polis teknesini alacağım.
Polis teknesini çözüyorum.
Ben alacağım, ben alacağım. Tamam, çöz, çöz.
Tamam çözüyorum.
Bunu tekneyle gitmemiz lazım. Önemli aldım, önemli.
Tamam çok iyi. Bana ver bana, ver bana, ver bana, ver bana, ver bana, ver bana, anahtarı ver.
Binemiyorum.
Tamam binme sen binme.
Tamam.
Atla.
Gel sen.
Arkada jet ski var ha.
Atla.
Atla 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 atla.
Lisansı yoktur, buna binsin.
Niye binemiyorum ya?
Zıpla zıpla zıpla.
Yer yok, yer yok. 4 milik mi?
Lan zıpla.
İçeriye zıpla.
İçeri zıpla Aras, içeri. İçeri zıplayacaksın oğlum, içeri.
Ha?
İyi şimdi gir.
Uzayın. Helikopter gelirse yapacak bir şey yok.
Binemiyorum yarrağı yedik.
Şimdi arkadaşlar. Bana bir tık mermi lazım.
Benim 150 tane var, yedeğimde yok.
Tamam, çözeriz onu bir yerde.
Maalesef bende de yok.
Helikopter hala tepemizde bilginize.
Bir şey diyeceğim, kötü olacağız bu arada, kötü olacağız, haberiniz olsun.
Yapacak bir şey yok.
Sezer sen sen Ben bineyim.
Şu an bana liman işaretisin orada.
İşaretliyorum kanka. Liman?
Bizim eski maden limanı. Tam solumuzda.
Eski maden burada oğlum.
Solumuzda okey. Bak iki tekne oldular.
Sikecekler ağzımıza.
Abi bence karadan öncelik almamız lazım.
Vur onu, vur onu, vur onu.
Oğlum bu niye böyle sekiyor?
Kaç kişiler orada?
Ben bunları tarasam mı? Hayır.
Hayır, Ben çok kötü oldum.
atarım da.
Kötü oluyorum abi, kötü oluyorum.
Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Vurmanız lazım.
Sıkın sıkın.
Tara SMG'yle. Vur SMG'yle. Tek anasını.
Aha girdi duvara.
Girdi duvara.
Güzel.
M4 hayırlı olsun arkadaşlar.
Yok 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 yok.
Çık, dur bir dahakinden çıkacağım. Buradan.
Ya çok.
Çık buradan, çatılara çıkıyoruz. Soldaki çatıya.
Tek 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 tek.
Sıra sıra.
İnecek bu arada helikopter. Olabilir. Çıkalım isterseniz. İstersen büyük çatıya çıkalım mı şu büyük çatıya?
Alp büyük çatıya çıkalım mı sağımızdaki
büyük çatıya? Gel gel.
Olur olur olur, sağdaki büyük çatıya çıkın. Onlar da geldi öbür merdivenden.
Tamam çatıya çıkın, büyük çatıya. Merdivenlerden. Çık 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 çık. Burası bir şey oldu ama
Burayı çok izlemiştim, iyi oldu. Evet.
Çok polis gelecek ya.
5.
Çatıdayım.
Biz bir merdiveni tutsun. En sonunda hangi merdivenden gelirlerse basarız oradan.
Polis, siz mi geldiniz?
Dört merdiven. Nereden
geldi? Birileri geldi, biri geldi. Arka taraf geldi, arka taraf.
Geliyoruz.
Arka taraf, arka taraf.
Yön yön yön.
En sol taraf. Bizim çıktığımıza göre sol taraftan geldiler birileri.
Öbür yerden bıraktık, geliyoruz.
Şu an arkandayım.
Aa burada burada burada. SMG SMG.
Evet, tık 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 tık.
Geldim.
Tek başına.
İniyor aşağı, aşağı iniyor, aşağı iniyor. Aşağı iniyor.
Zırh giyiyorum. Geldi arka.
Aşağı dikkat, diğer tarafa dikkat, diğer tarafa dikkat, diğer tarafa dikkat.
Diğer tarafa bas, diğer tarafa bas, diğer tarafa.
Nerede? O bizim adam, o bizim adam.
Bizdenmiş, bizdenmiş, tamam tamam tamam.
Diğer tarafı tut.
Benim burada şey var.
Geldim. Geldim.
Kuzey ya da özgür taraması var.
Toplu.
Toplu duruyoruz.
Sizsiniz değil mi bu girenler buradakiler?
Evet. Burada
çok, sizin üstünüz çok çıkarsanız üstünüzü polise
tişörtleri çıkarın
tişörtleri çıkarın, tişörtleri çıkın.
Beni duyuyor musunuz?
Duyuyoruz.
Evet.
Herkes tişörtlerini çıkarsın abi. Unutmayın. Tamam.
Ne yapacağız abi, burası
senin mekan.
Tamam, söylüyorum şimdi. Sıra sıra tüm merdivenleri geziyoruz. Gelin. Gel arkamdan.
Oğlum kaçmamız lazım.
Şu an, sen ne kaçmasından bahsediyorsun oğlum? Şu an kaçabilecek durumda mıyız sence?
Şu an bütün LSPD'ye karşı farkındasın.
Biliyorum, farkındayım ama sen de kaçabileceğimizin farkında mısın? Aman sikim neyse ya.
Ben tepeye çıkıp size info vereceğim buradan.
Tamam.
Tamam mı?
Evet evet oğlum.
Şimdi
Abi bir tık sıkıştık.
Bakın şimdi söylüyorum yerleri, mekanları. İlk çıktığımız yer Kule 1. Onun sağındaki burası kule 2, merdiven 2.
Onu unuturuz oğlum, unuturuz onu.
Abi onu nasıl unutuyorsunuz siz ya? Çok önemli bir şey o. Neyse.
Bilmiyorum ne yapacağız şu an, çok büyük boka battık bu arada.
Nasıl tarif edeceğiz? O zaman yönlere göre vereceğiz.
Bana mermi de lazım olacak.
Adamlar büyük ihtimal operasyon düzenliyor şu an.
Evet.
Biz çok
yani bir yerden çok fena
şöyle yapmamız lazım. Söylüyorum yapacağımız şeyi. Mesela şu anda burada altımızda kaç kişi var? Biliyor musun? Bilginiz var mı? Tam bu merdivenin altında.
Yok, ben bir tane gördüm.
O bir yerden basıp açmamız lazım. Aa burada tek başına. 3 tane vurdum. Ferit dikkat. Ferit ne yaptın?
Yok yok yok.
Dikkat dikkat, aman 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 aman. Aşağı
3 mermi attım ona.
Ben de attım biraz da o çok kötü bu arada.
Evet şu an ananı sikeyim.
Nereye bastı, nereye bastı?
Hop hop hop. Kule 2 kule 2.
Geldik geldik geldik.
Bakıyorum bakıyorum yukarı tepeden bakıyorum. Sıkıntı yok, gel.
Sola geçti. Bu bizden mi?
Abi tişörtü yoksa bizden
Gelsinler.
İki kişi hala burada.
Arka tarafa dikkat. Arka taraftan gelebilirler bu arada.
Arka tarafa dikkat edin abi. Çok boş bıraktık oraları.
Hep şey yapmayın yani. Arka tarafı bir basarsa boku yeriz. Ben en tepedeyim burada ama bakalım.
Adamlar merdivende, benim tarafımdaki merdivendeler.
Sen neredesin?
Çıksınlar aslında orada. Çıksalar çok güzel olur.
Merdiven 2.
Okey.
Helikopter hala tepede. Oğlum biz niye böyle bir şey girdik ya? Allah'ım kafayı yiyeceğim ya.
Şu an belki aramam biter lan.
Bilmiyorum da.
Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Çok merminizi falan harcamayın bu arada. Bak buradan çıkamayacağız, haberiniz olsun. Ona göre dikkatli kullanın. Boşa sıkmayın veyahut da boşa yelek değiştirmeyin.
Altta iki kişi var, altta iki kişi var.
Gelsinler isterseniz, bırakın.
Gördüm. Aynen bırakın gelsinler.
Abi.
Arka taraftan
Geldi geldi geldi.
Oğlum,
Geldiler geldiler. Baslar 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 baslar. Bas onlara bas onlara bas onlara.
Arkamız var.
Geldi.
Geldi. Bas ona bas ona bas ona bas ona. Tek başına tek başına. Değil değil değil. Ah!
Geldi hepsi.
Kötü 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 kaçıyor bir de.
Çık çık kişi hala siloda.
Çık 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 kuzey çık. Yapacak bir şey yok, çık.
Çıktı. Evet çıktı. Su kulesi. Dikkat, su kulesi.
Kulesinde bir tanesi.
Tamam gördüm. Sıla kaç. Su kulesi kötü. Sabit kal, sabit kal, arkadan da geliyor. Oyna öne, öne, Sıla öne. Sıla öne, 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 Özgür öne, Özgür öne. Öne gidin, öne gidin, arkamız
Hüsnü yanın.
Su kulesi hala duruyor. Tekrar ediyorum. Su kulesi hala duruyor. Düştü bir düştü. Tamam, su kulesi en son. Arkanızı kapatmayın. Sol sol. Su kulesi, su kulesi. Şimdi, şimdi.
Bana sıkmayın da arkadaşlar.
Sıla düştü. Özgür kapat su kulesini. Arkayı vurun. Oya arkaya odaklan. Arka arka arka.
Yelek giymem gerekiyor. Yelek giymem gerekiyor.
Yetiştim, yetiştim amirim.
Özgür kapat, Özgür kapan, Özgür kapan.
Komiserim ben sağda SMG'li koşuyor önünüzde.
Geliyorum Özgür, Özgür dayan, Özgür dayan geliyorum. Dayan, dayan, geri çık.
Geliyorum.
Su kalsın sadece. Su da hala. Sudaki orada.
Yelek değiştiriyor.
Sudaki düşürecek beni.
Hemen önünüzde.
Nerede?
Sağdan. Aradan geçin, aranızda, aranızda, aranızda.
Helikopterden beni indirsin mi? Bekle. Düştü, düştü. Su kulesi.
Evet.
Tam sol tarafından sıkıyorlar.
Elindeki silah uzatılmış şarjörü bir taarruz pistol.
Hoş geldin Tori.
Tamam sakin. O oynayacak birazdan oradan.
Gelip gelip köylü diyor Allah'ım yarabbim.
Vurabilen var mı?
Olumsuz.
Çok sabit arada kaldı ya. Hiçbirimizin açısı yok sanırım şu an.
Biraz geriye çıkarsan ateş edebilirim ama.
Olumsuz. Arka tarafına geçebilsem belki. Arkasında da cover yok. Çok kötü. Tamam, sıkıştı oraya. Hüsnü, benim tam karşıma geçsene. Bak GPS'ten bak, tam karşıma geç. Hatta oradasın sanırım. Yelek
Ellerini kaldırıyor. Ellerini kaldırıyor.
Tamam. Tamam. İnsin aşağıya. Sakin olun. Merdivene toplan.
Anlaşıldı. Sağ taraftaki
merdivenden aşağı iniyor.
Merdivene toplan. Sıkma sıkma sıkma.
Olumsuz, onu sıkmıyorum.